Şu an cebinizdeki o ekrana dokunuyorsunuz ve sadece yirmi dört saat sonra dünyanın öbür ucundaki bir fabrikadan çıkan ürün kapınızın önüne bırakılıyor. Buna teknoloji deyip geçiyoruz. Ama aslında bu insanlığın beş yıl boyunca uğraştığı, kanlı savaşlar verdiği ve imparatorluklar yıktığı bir problemin çözümüdür. Sürtünme. Ekonomide buna sürtünme maliyeti denir. Yani paranın el değiştirmesinin önündeki engeller. Korku, mesafe ve güvensizlik. Tarih boyunca biz insanlar bu engelleri kaldırmak için inanılmaz şeyler yaptık. Rahiplerden bankacılar yarattık, metal kutulardan lojistik devrim başlattık ve kağıttan imparatorluklar kurduk. Bu hikaye sadece alışverişin değil, güvenin, riskin ve insan zekasının hikayesidir. Hammurabi'nin kanunlarından Jeff Bezos'un algoritmalarına ticaretin beş bin yıllık macerası başlıyor. Zamanı geriye saralım. Orta çağdayız. Bir tüccarsınız. Fransa'da Kudüs'e mal götüreceksiniz ama cebinizde altınla yola çıkmak intihar etmekle aynı şey. Haydutlar, derebeyleri, savaşlar. Ticaret durma noktasında. Çünkü güven yok. İşte tam bu kaosun ortasında bir savaşçı tarikatı kılıçlarını bırakıp kalemlerini eline aldı. Tapınak şövalyeleri. Onlar tarihin ilk uluslararası bankacılarıydı. Sistemleri dahiyane ve basitti. Altınlarınızı Paris'teki tapınağa bırakıyordunuz. Onlar size şifreli, mühürlü bir deri veriyorlardı ve siz o kağıt parçasıyla binlerce kilometre yol gidiyor, Kudüs'e varınca kağıdı verip altınlarınızı geri alıyordunuz. Bu tarihin ilk A T M'siydi. Varlık fiziksel olarak yer değiştirmeden el değiştiriyordu. Şövalyeler altınlarını sanallaştırmış ve ticaretin önündeki en büyük engeli korkuyu kaldırmıştı. Ancak korkuyu yenseniz bile doğayı yenemezdiniz. bin altı yüzlere geldiğimizde okyanuslar ticaretin yeni sahnesiydi. Ama uzak doğudan baharat getirmek Rus ruleti oynamak gibiydi. Üç gemiden biri batıyor, korsanlar tarafından yağmalanıyordu. Tek bir tüccarın bu riski tek başına sırtlaması imkansızdı. Batarsa hayatı biterdi. Hollandalılar Amsterdam limanında buna dünyayı değiştirecek bir çözüm ge-, buldu. Dediler ki riski bölelim ve Hollanda Doğu Hindistan şirketi kuruldu. Limanda sıradan balıkçılar bile gemilere ortak oldular. Karşılığında onlara bir kağıt verildi. Hisse senedi. Gemi batarsa sadece küçük bir pay kaybediyordunuz. Ama gemi geri dönerse zengin oluyordunuz. Bu sistem o kadar büyüdü ki şirketin değeri bugünün piyasasıyla yedi nokta dokuz trilyona ulaştı. Apple, Google, Amazon'u toplayın. Bu şirket onlardan daha büyüktü.
Finans sorunu çözülmüştü ama fiziksel bir sorun hala dağ gibi duruyordu. Yükleme. bin dokuz yüz elli altı yılına kadar bir gemiyi yüklemek günler, hatta haftalar sürüyordu. Limanlarda binlerce işçi her çuvalı, her fırçayı tek tek sırtlıyordu, taşıyordu. Bu yavaştı ve pahalıydı. Sonra sahneye Malcolm McLaren adında bir kamyon şoförü çıktı. Liman kenarında oturmuş beklerken aklına basit bir fikir geldi. Neden kamyonu boşaltıp gemiye yüklüyoruz? Neden direkt kamyonun kasasına gemiyi koymuyoruz? İşte o an konteyner doğdu. O standart sıkıcı metal kutu. Bu kutu sayesinde ton başına beş dolar olan nakliye maliyeti sadece on altı sente düştü. Bugün Çin'den gelen o ucuz kulaklığın sebebi internet değil, Malcolm McLaren'ın o gün limanda yaptığı hesaptır. Şimdi sizi biraz geriye bin sekiz yüz seksen Amerika'sına götüreyim. İnternetin olmadığı bir dünya, Richard Sears adında bir istasyon şefi elindeki saatleri satmak istiyordu. Ama müşterileri köylerde, kasabalardaydı. Onlara ulaşamazdı. O da dükkanı onların ayağına götürdü. Posta ile. Sears kataloğu beş yüz sayfalık bir alışveriş incili. İnsanların bu kitaba bakarak dikiş iğnesinden inanması güç ama gerçek bir eve kadar her şeyi sipariş edebiliyordu. Evet, demonte evler. Bu evler trenle geliyor, siz kuruyordunuz. Sears, Amazon'dan yüz yıl önce sepete ekle mantığını kağıt üzerinde kurmuştu. Onlar demir yollarını internet, telgrafı ise fiber optik kablo gibi kullandılar. Ve bin dokuz yüz doksan dört dijital kıyamet koptu. İnternet ticarete açıldı. Asıl devrim Jeff Bezos'un istatistikler grafiğine bakıp evreka demesiyle başladı. O grafik şuydu: uzun kuyruk, the long tail. Fiziksel bir dükkanda rafınız sınırlıdır. Sadece çok satanları koyabilirsiniz. Ama internette raf sınırınız yoktur. Bezos dedi ki ben sadece çok satanları değil, dünyadaki her şeyi satacağım. Nadir bulunan bir kitap yılda bir kere bile olsa satılsa o kitap rafta tutulabilirdi. Amazon Walmart'ı böyle yendi. Dükkan açarak değil, sonsuz bir depo yaratarak. iki binlerde ticaret ürün satmaktan dikkat satmaya evrildi. Nereye tıkladığınız, hangi fotoğrafa baktığınız, bu veriler işlendi ve satıldı. Eskiden rakamlar herkes içindi, şimdi ise sadece satın alma ihtimali yüzde doksan olan kişi içindi. Siz bir ayakkabıya baktınız ve o ayakkabı haftalarca sizi internetin her köşesinde takip etti. Ticaret artık sadece bir alışveriş değil, bir takip sistemiydi. Bugün geldiğimiz nokta tahmine dayalı ticaret. Yapay zeka sizin neye ihtiyacınız olacağını sizden önce biliyor. Sümer tabletlerinden başladık, tapınak şövalyelerinin şifrelerini çözdük, okyanusları konteynerlarla açtık ve bugün algoritmaların yönettiği bir dünyadayız. beş bin yıldır değişmeyen tek şey şu: biz insanlar her zaman en az çaba harcayacağımız yolu seçeriz. Eskiden elimde bu var alır mısın diye soruyorduk. Bugün yapay zeka bize diyor ki senin buna ihtiyacın olacak, şimdiden hazırladım.
Ticaretin tarihi bitmedi. Sadece boyutu değişti. Sıradaki büyük devrimi belki de şu an bu videoyu izleyenlerden biri başlatacak. Tarihin derinliklerine inmeye devam edeceğiz. Takipte kalın, bilgiyle kalın, abone olmayı unutmayın.